Üzerine söz talebi Sayın Jale Nur Süllü, buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Yoğun bütçe döneminin ardından kısa meclis tatilinde sizinle Ruanda'ya gidelim desem size belli uyarılarda bulunmam gerekiyor. Yanınıza alacağınız hiçbir şeyi naylon poşetlere koymamanız gerekiyor. Çünkü eğitilmiş köpekler havaalanına girer girmez valizlerindeki, valizlerinizdeki naylon poşetleri buluyor ve ülkeye tek bir naylon poşet bile sokamıyorsunuz. iki bin sekiz yılından beri Afrika'nın pek çok ülkesinde naylon poşet kullanımı yasaklanmış. Dünyada her tür plastiğin kullanımını, hatta meyve sularındaki plastik pipetlerin bile kullanımını yasaklayan ülkeler var. Bizim gibi paralı poşet uygulaması olan ülkeler de var kuşkusuz. Ancak plastik poşet kullanımının azaltılması için biyobozunur seçenekler, naylon poşet üreticilerin tezgahlarının dönüşümü, pamuklu bez ve kağıt e, üzerindeki vergilerin kaldırılması gibi çalışmalarla birlikte yürütülüyor. Ülkemizde ise poşet kullanımı azaltmanın yükü sadece vatandaşın üstüne yüklenmiş durumda. Hani o tok dediğiniz vatandaşın cebinden yirmi beş kuruştan altı poşet parası, dolayısıyla bir kuru ekmek parası eksiliyor. iki bin on dokuz yılında vatandaşın cebinden çıkan iki yüz altmış altı milyon devletin, doksan iki milyon lira marketlerin kasasına gitmiş durumda. Naylon poşet kullanımını azaltmak için gelir getirici paralı poşet uygulaması gibi şimdi de atık depozito yönetimi için çevre ajansıyla kasaya gelsin paralar. Donald Duck çizgi filmini hepiniz bilirsiniz. Varyemez amcanın gözünde nasıl dolar işaretleri varsa çevre deyince sizlerin de gözünde paralar havada uçuşuyor. Sayın milletvekilleri, çevreye zarar veren atıkların azaltılmasına, geri dönüşümün sağlanmasına asla karşı değiliz. Ancak çevreyi sürekli gelir getirici gören anlayışa karşıyız. Çöp ithalatı, bakanlıkların imar planları ile çevre talanları, bilimsel gerçeklere karşın Kanal İstanbul konusundaki inat, hepsinin paraya, çevreye tercih edildiğinin birer göstergesi. Görüştüğümüz on yedinci madde tehlikeli atıkların bertarafında yükümlülüklerde kamunun alacağı hükümlerine göre tahsil edilmesini düzenliyor. Peki kamu eliyle yaratılan tehlikeler ne olacak? Verilen maden izinleri, ihalelerin yol açtığı çevre tehditleri yok sayılıyor. Şehrim Eskişehir'in Sivrihisar Kaymaz mahallesinde Kaymaz'ın merasını yok edecek, havasını suyunu zehirleyecek ikinci bir siyanür havuzu inşa ediliyor.
Alpu Termik Santrali projesi Eskişehirlerin direnişi ve hukuksal kazanımlarla durdurulmuş görülse de MAPEG tarafından kırk yedi bin hektardaki otuz dokuz kömür ihalesi endişelerimizin sürmesine yol açıyor. Mihalıççık, Beylikova, Sivrihisar'daki krom, manyezit, demir, nikel ocağı, kırma eleme tesisiyle yirmi beş bin ailenin geçimini tarımdan sağladığı alan, kızıl geyiklerin yaşam alanı zarar görecek, dört yüz bin ağaç kesilecek, metal konsantrasyonlu toz ile hava ve su kirlenecek, patlatılacak dinamitler biyoçeşitliliğe zarar verecek, tarihi Yalınlı Hamamı yok edilecek. Bunlar sadece Eskişehir'de kamu eliyle yaratılan çevresel tehlikeler. Kaz Dağları'ndan Munzur göletlerine, Munzur gözelerine, çevresel tehlikelere göz yuman, bilimsel gerçeklere, demokratik kitle örgütleri ve muhalefetin uyarılarına kulak tıkayan anlayışla uzlaşmamız çok zor. Daha bugün Tokat ilindeki maden araştırma önergemiz A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Sayın milletvekilleri, maskelerle zor nefes aldığımız, küre, küresel salgında gözle göremediğimiz ufak bir virüs bile bize doğanın önemini anlatamadı. Depremler, artan kanser vakalarıyla çevre bize ders vermeyi sürdürüyor, ancak para, para, para diyerek çevre talanı sürüyor. Ben yeni bir yıla girmeye hazırlanırken çevre talanlarına son verilmesi, çıkaracağımız yasalarda çevre bilincinin ön planda tutulması çağrısında bulunuyorum. Yeni yılın ülkemize sağlık ve huzur getirmesini, çevresel tehditler olmaksızın yaşayacağımız bir yıl olmasını diliyor. Genel kurulu saygı ve sevgiyle selamlıyorum.